Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıyması çiğ kalmadan, lavaşları kurumadan tavada pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz lahmacun tarifi vereceğim. Tarifimi tüm püf noktalarıyla sizlere anlattım. Birebir uygulamanızı tavsiye ediyor ve hemen tarife geçiyorum. İyi seyirler. Öncelikle hamurumuzu hazırlayalım. Bunun için 5 su bardağı unu genişçe bir yoğurma kabının içerisine alıp üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave edelim ve unun orta kısmına elimizle bir çukur açarak azar azar ılık su ilavesi yapıp hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Ben toplamda 5 su bardağı un için 2 su bardağı un kullandım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitredir. Hamuru birazcık toparladıktan sonra tezgaha un serperek hamuru tezgaha alıp birkaç dakika kadar daha yoğurmaya devam edelim. Hazır olan hamurumuzu uygun bir saklama kabının veya leğenin içerisine alıp üzerini havayla temas etmeyecek şekilde güzelce kapatıp en az yarım saat kadar dinlendirelim. Hamurumuz dinlenirken biz geçelim iç harcımızı hazırlamaya. Bunun için 2 adet orta boy soğan, 4 adet küçük boy domates, 1 kapya biber, birkaç tane tatlı yeşil biber ve bir tutam kadar maydanoz kullandım. Herhangi bir gram ölçüsü yoktur. Malzemelerin tamamını göz kararı olarak ayarlayabilirsiniz. Önceden yıkayıp hazırlamış olduğumuz malzemeleri doğrayarak mutfak robotunun içerisine alıp robottan geçirelim. Eğer rondonuzun haznesi küçük ise malzemeleri azar azar ilave ederek de geçirebilirsiniz. Bu arada benim kullanmış olduğum domatesler pembe domateslerdi. Yani kabukları oldukça inceydi. O yüzden kabuklarını soymadım. Eğer domateslerinizin kabuğu kalın ise soymanızı tavsiye ederim. Rondodan geçirmiş olduğumuz sebzeleri genişçe bir kasenin içerisine alıp üzerine bir dolu yemek kaşığı domates salçası, bir dolu yemek kaşığı biber salçası, tuz, karabiber, pul biber. Eğer yakıştırdığınız farklı baharatlar varsa onları da kullanabilirsiniz. Ve son olarak da 500 gram orta yağlı kıyma ilave edip iç harcımızı elimizle güzelce yoğuralım.
Hazır olan iç harcının üzerini bir streçle hava almayacak şekilde güzelce kapatıp buzdolabında dinlenmeye alalım ve biz geçelim hamurumuzu hazırlamaya. Önceden yoğurup dinlendirmiş olduğumuz hamuru tezgaha alarak bezeler haline getirelim. Bezelerinizin boyutunu lahmacunları pişireceğiniz tavanın ölçüsüne göre ayarlamalısınız. Ben 26 santimetrelik tava için cevizden biraz büyük, yani küçük boy yumurta kadar bezeler yaptım. Toplamda 18 adet beze elde ettim. Şimdi hazır olan bezelerin üzerini bir örtüyle kapatıyorum. Dilerseniz bir poşetle de kapatabilirsiniz. Ve ilk yapmış olduğum bezeden başlayarak hamuru açıyorum. Açarken bolca un kullanabilirsiniz. Ve bezeyi mantı hamuru kalınlığında açtıktan sonra tavanın ölçüsüne göre önceden kesip hazırlamış olduğum yağlı fırın kağıdının üzerine yerleştiriyorum. Pişirirken çok fazla zaman kaybı yaşamamak için iki farklı tavanın içerisinde pişireceğim. O yüzden de iki tane yağlı fırın kağıdı kestim ve açmış olduğum hamurları üzerine yerleştirdim. Bu arada buzdolabından çıkartmış olduğum iç harcını da karıştırmadan koydum ama ilk defa olduğu için bu şekilde yaptım. Daha sonra yaptığınızda, yani her defa iç harcından koyduğunuzda iç harcınızı karıştırmadan koymamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü alt kısmı sulandığı için hep üstünden alırsanız eğer sulu kısmı altta kalacaktır ve iç harcını yayması daha da zorlaşacaktır. Her bir hamur için toplamda 2 yemek kaşığı kadar iç harcı yeterli olacaktır. Verdiğim ölçüler 26 santimetrelik tava içindir. Hazır olan lahmacunları pratik bir şekilde tavanın içerisine yerleştirmek için bir tahtadan veya tepsiden yardım alabilirsiniz. Tavayı önceden güzelce ısıtmadan lahmacunları koymamanızı tavsiye ederim. Aksi takdirde kuruma ihtimali çok büyük.
Daha sonra lahmacunun içerisine yerleştirdikten sonra yani kapağını güzelce kapatıp kısık ateşte pişmesini bekleyelim. Bu arada yağlı fırın kağıdı ile pişirmemin nedeni pişme süresini uzatması. Yani normalde lahmacunu tavaya koyduğunuzda 7-8 dakika içerisinde pişecektir. Ama yağlı fırın kağıdı ile birlikte pişirdiğinizde bu süre 2-3 dakika kadar daha uzayacaktır. Süre ne kadar uzun olursa lahmacunların da iç harcı bir o kadar güzel pişmiş olur. Bu da çok önemli bir püf noktadır. Aklınızda bulunsun. Yani her zaman bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Pişerken ara bir kontrol etmeyi unutmayalım. Bu iki lahmacun burada pişerken biz diğer taraftan 2 adet yufka açalım ki zaman kaybı yaşamayalım. Lahmacunumuz yeterince piştikten sonra tavadan alıp altındaki fırın kağıdını çıkartarak tekrardan kullanalım. Tarifimiz için en önemli püf noktalardan birisi de pişen lahmacunları doğru yerleştirmek. Eğer lahmacunları şu anda gördüğünüz gibi değil de birisinin lavaşıyla diğerinin kıyması birbirinin üzerine gelecek şekilde yerleştirirseniz ya lavaşlar hamur olur ya da kuru kalır. O yüzden doğru yerleştirmeye özen gösterin. Ve lahmacunlarımız artık servise hazırdır. Umarım tarifimi denersiniz. Eğer denerseniz veya denemek isterseniz herhangi bir sorunuz, görüşünüz, öneriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, emoji dahi olsa yorum bırakmayı, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın ki bir sonraki videolu tariflerimden ilk siz haberdar olasınız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.